Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes, here comes Metal Fusion. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
İkiz Gemios.
Glinsville şehri mücadele maçı Beyblade'çilerin tüm heyecanıyla devam ediyor.
Aa, bakın işte orada.
Hey, başardın Gingka.
Merhaba çocuklar. Bir maçı daha atlattım.
Atlatmak da ne demek? Muhteşemdin Gingka.
Vakum oluşturarak rakibini kandırdın ve zafere ulaştın.
Ee, nasıl yani? Vakum da ne demek?
Nasıl ne demek? Hani yüksek hızla döndüğünde havayı içine çektin ya, işte ondan söz ediyorum. Anlamadın mı?
Dostum, maçta kafan o kadar karışıktı ki hamlen tesadüfen bir vakum oluşturdu.
Gerçekten öyle mi yaptım?
Evet yaptın. İyi şans bu kez senin yanındaydı. <laughs>
E, vakum yaptım ha? Tıpkı stadyumun içerisinden uzayı görür gibi hissettim çocuklar.
Pekala dostlarım, acaba mücadeleyi kazanarak on bin puanı toplayan Beyblade'çi kim olacak? Sıradaki mücadele turnuvanın en beklenen maçlarından biri. Kiyo'ya ve Rock Leon'un karşısında Hikaru ve Storm Aquario.
Peki o zaman Kiyo'ya. Hayatta kalma maçındaki skoru eşitlemenin vakti şimdi geldi.
Demek kaybetmeye hazırsın, öyle mi?
Planımda yenilmek yok. Oh!
<laughs> Öcümüzü sonunda alabileceğiz. He? Haklısın. Anlaşılan Yu'yla Tsubasa da mücadelelere katılıyor olacaklar. Mükemmel zamanlama. Evet. Gücümüzü kanıtlamak için işte fırsat, değil mi? Hı? Bir daha asla böylesi utanç verici bir yenilgi yaşamayacağız.
Özel hamle! Aslanın vahşi rüzgar pençe dansı!
Kiyo'ya karşı beklenmedik şekilde kaybettikten sonra zaaflarımızı dikkatlice inceledik. Ve en büyük güce ulaşmak için ekip olarak çalışmanın en iyi yol olacağını anladık. Böylece tek maçta bile ikimiz de güç kullanabiliyoruz.
İkiniz yeniden doğmuş gibisiniz. Dark Nebula organizasyonu Beyblade'cileri olarak herkese asıl gücünüzü gösterme vakti geldi işte. Bakın bu Evil Genius. Maçta birleşik gücünüzü ortaya çıkarabilecek en iyi Beyblade'tir.
Evil Genius. Vay canına.
Sizden iyi sonuçlar bekliyorum çocuklar.
Ee, sabırsızlanıyorum. Gidelim.
Pekala Beyblade'çiler. Hazır mısınız?
Üç, iki, bir. Hadi fırla!
Olamaz. Kiyo'ya ile Hikaru'nun maçını kaçırıyoruz.
Acele etsek iyi olacak.
Kenta ve Benki, o Beyblade'çileri uçurun.
Teşekkürler. Finalde görüşürüz.
E, pekala. Bir bakalım sonunda kim kazanacak. Şöyle ben. Üzgünüm ufaklık. Canı çok acıdı mı?
Ah, çok hızlı çarptım ben ben.
Affedersin.
Yu.
Aa, Kenchi ve Gingka. Hey çocuklar, nasılsınız?
Yu sensin. Neden buradasın?
Neden mi buradayım? Neden gelmeyecektim ki? İyilerle çarpışmaya geldim. Değil mi Tsubasa?
Tsubasa mı? Aa, anladım. Sen de turnuvadasın Tsubasa. Ama o zaman burada Yu'yla ne işin var?
Çünkü o da bir Dark Nebula üyesi.
Aa.
Ha?
Aslında bir gün beni de alın, beni de alın diyerek ortaya çıktı. Başka şansımız yoktu. Hatta ben hala onu kabullenemedim.
Aa, öyle mi? Bu doğru mu Tsubasa?
Tıpkı söylediği gibi.
Anlamıyorum, tamam mı? Senin gibi harika bir Beyblade'çi neden Dark Nebula'ya katılsın ki?
Buna cevap vermeyeceğim.
Ha?
Önceki karşılaşmamızda aslında beni sınıyor gibiydin. Yoksa o da mı Dark Nebula'nın emriydi?
Ha? Hmm.
Gidiyoruz Yu.
Hey! Sen patronum değilsin! Hey!
Tsubasa.
Fırla Aquario!
Hadi parçala Leon!
Leon'la Aquario mücadele ederken sahanın etrafında başka heyecanlı Beyblade'çiler de hazırlık yapıyor.
B sahasında fırlatılmaya hazır Dark Blue ile Banky.
Bu, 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 bu.
Rakibi uçmaya hazır Earth Eagle ile Tsubasa. Doğrusunu isterseniz Tsubasa gizemlerle çevrili bir Beyblade'çi.
Dark Nebula'dan karşıma kim çıkarsa çıksın onu parçalarına ayırırım, anladın mı beni?
Seni bir de uğraşırken görelim.
Ah, bu sıkıcı maçta kala kaldım. Tsubasa çok şanslı. Ben Kenchi ya da Ben Ben'le oynamak isterdim. Onlarla oynamak istiyordum.
Hey, sen ne demeye çalışıyorsun? Sen sadece bir çocuksun. Beni yenebileceğini mi sanıyorsun?
Tsubasa ve Yu burada ama nedeni ne? Hem Dark Nebula organizasyonu bu sefer neyin peşinde acaba?
D sahasında ise Kenta ve Flame Sagittarius'u var. Karşısında iki kontrol edilen Beyblade var.
Aa!
İkiz Beyblade'çiler. Dan ve Riki kardeşler. Bakalım neler yapabiliyorlar.
Beyblade'i ikiniz mi kontrol ediyorsunuz?
Ha? Bu çocukları daha önce de gördüm. Dark Nebula organizasyonunun üstündeydiler.
Aa.
Parlak bir alev ve dondurucu buz. Birlikte ikimiz hiç hoş olmayız.
Birlikte ikimiz hiç hoş olmayız.
İkimizin gücünü bir Beyblade'le birleştirdik. Yani hiç şansın yok ufaklık.
Ben kazanacağım. İkiye karşı bir ha. Kaybeden ben olmayacağım.
Hazır mısınız? Üç, iki...
Hadi, fırla!
Hadi fırla!
Hadi Sagittario!
Evil Genius!
Evil Genius. Tıpkı Sagittario gibi dayanıklılık türü bir Beyblade. Gördünüz mü? Birleşim çemberinin şekline bir bakalım. Ha?
Evet, rakibim de dayanıklılık türü. Bu durumda en iyi şey mücadeleyi uzatıp önce rakibinin zayıflamasını beklemektir. Ama yalnızca dayanıklılığımı kullanarak kazanamam. Yani pek çok Beyblade'ciyle karşılaştım ve giderek daha da güçlü oldum. Sagittario'nun saldırı gücünün sınırını görmek için ufak bir test yapabilirim. Hadi fırla!
Vay canına Beyblade'çiler! Sagittario büyük bir hızla saldırıya geçti.
Yayın alev kıskacı!
İkizlerin özel hamlesi. Alev duvarı.
Aa!
Kenta'nın özel hamlesini tamamen engelledi.
Titreyen hamlesiyle alev duvarının sakin ateşi gelen bütün saldırıları yansıtır. Her zaman.
Aa! Daha bitmedi. Tam gaz ileri Sagittario!
Ve iki... Haha, tamam. İkizlerin buz sarkıtı.
Sagittario!
Vay canına! Bu sefer Gemios Sagittario'ya güçlü bir karşı saldırıda bulunuyor. Nasıl bir Beyblade'le karşı karşıyayız böyle?
Saldırı türüne mi dönüştü?
Olamaz. Gemios hem saldırı hem de dayanıklılık gücüne sahip bir Beyblade, tamam mı? Şuna bir bak. Sıradan dayanıklılık türü düz keskin performans ucu darbe aldığında saldırı türüne dönüşüyor ve rakibinin peşinden gidiyor. Ayrıca birleşim çemberinin üst ve alt parçaları var. Üst parça parlak bir alev gibi saldırıyı engelliyor. Alt parça ise saldırıyı bir buz gibi parçalarına ayırıyor.
Hem ateş hem de buz var. Çift taraflı güce sahip.
Hiç böyle bir Beyblade görmemiştim.
Oh!
Söylemiştik değil mi? Birlikte ikimiz tek kişiyiz. Ve bir mücadele gücümüzü birleştirdiğimizde Gemios durdurulamaz olur.
Aquario!
Git Leon!
Ya, bir de bunun tadına bak.
<laughs> Dört maçta kızışıyor. Dört sahada ve hepsi de aynı anda. Ne heyecanlı bir Beyblade günü. Sagittario ve Gemios maçında Sagittario oldukça zor durumda.
<laughs> Sorun nedir? Yoksa hamle yapmaya korkuyor musun ufaklık?
İşe yaramıyor. Eğer dikkatsizce saldırırsam onlar bana daha şiddetli saldıracaktır. Sagittario!
<laughs> Kaçmaya mı çalışıyorsun Kenta? Ama buna izin vermeyeceğim. Hayır, bekle. Ha? Onlar geri çekilirse biz de çekiliriz. Neden böyle söylüyorsun? Ama bu büyük bir fırsat. Biraz sakin ol kardeşim. Bu sarkıtını karşı saldırı olarak kullanıyoruz. Bunu biliyorsun değil mi? Eğer rakibimiz maçta beklemeyi düşünürse o zaman biz de dayanıklılık koruyucu stratejimize geri döneriz değil mi? Heh. Öyle olsun Den. Bekle dostum. Hamle yapmasak da bu durumda Sagittario'nun dönüş gücü bu sarkıtımızda çoktan zayıfladı bile. Eğer bu dayanıklılık maçı uzarsa
Ah!
ilk duracak Beyblade Sagittario olur.
Ah!
Kenta!
Neden dikkatini maça vermiyorsun?
Haklısın. Bir de bunu dene kuş çocuk. Boğanın alttan vuruşu.
Kartal'ın metal kanat saldırısı.
Bol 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 bol.
Bull darbe alıyor. Earth Eagle Dark Bull'u alt ediyor. Böylece güçler arasındaki inanılmaz farkı da açıkça görmüş olduk.
Ne? Her şey bitti. Daha yeni başlamıştık.
Hmm. Eğer Beyblade'çiysen maç bitene kadar gözlerini sahadan ayırmaman gerektiğini de bilirsin.
Burada kaybettiğime inanamıyorum.
Çok kötü. Ben benim turnuvadan elenmesi kötü oldu. Zavallı ben ben.
Ne? Stadyumun bir tarafında Bull'la Eagle maçını izlerken bir diğer maçta aniden sona ermiş. Buna inanamıyorum.
Ah, çok sıkıcıydı ama ben hiç eğlenmedim. Benden başka herkes eğleniyor.
Pekala, bir düşünelim. Bu maçı uzatmayı düşünürsem kaybetmeyi bekliyor olurum. Ama...
Daha vakit gelmedi mi? Rakibimiz zaten çok güçsüz. Hadi şu işi bitirelim. Lütfen, hadi ama. Aceleci olma R iki. Hamle yapana kadar beklemeye devam edelim. Ama Den! Ama falan yok. Kararları ben veririm. Yalnızca beklesek de bu maçı biz kazanacağız. Aa, çok doğru söylüyorsun ama...
Pekala şimdi. Hadi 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 Sagittario.
İşte geliyor R iki. Hı? Alevin akışı ve buzun nefesi. Özel hamle. Pekala. Tamam, hadi yapalım. İkizlerin vurucu patlaması.
Sagittario!
Kenta!
Sagittario, Gemius'un özel hamlesine güçlükle dayanmayı başardı. Yine de zavallı Beyblade ağır bir darbe aldı. Diğer taraftan bu maçta ise Kiyoya ve Hikaru çıkmaza girdi. İkisi de var gücüyle saldırıyor ama hiçbiri zafere ulaşabilmiş değil. Bu maç daha ne kadar böyle devam edecek merak ediyorum.
Bu şekilde hiçbir yere varamayacağız. Son bir saldırıyla karar vermeye ne diyorsun? Tamam mı Kiyo'ya?
Aklımı okudun. Şu işi hemen bitirelim Hikaru.
İşte geliyorum. Kovanın tükenmez saldırısı.
Gerçek bir hamleye hazırlan. Aslan Kral'ın yırtıcı patlaması.
Ne? Hepsi birer görüntü müydü?
Gerçek olansa geliyor. Şimdi bittin.
Tüh, sen öyle sanıyorsun. Eğer gücünün hepsi bu kadarsa... Leon'umu durdurabileceğini hiç sanmıyorum. Aslan pençesi güç duvarı!
Aquario!
Ve bu uzun mücadelenin galibi Rock Leon. İnanılmaz. Kiyo'nun hırçın aslanı kazanıyor.
Bu maçı kaybettim. Ama ben...
Yine de beni zorladığını söyleyebilirim.
Ah. Hmm.
İşte bu, işte benim Kiyo'yam. Ben de onunla kapışmak isterdim. Kenta, hadi başlayabilirsin. Bu maçı hepimiz için kazanmalısın.
Doğru söylüyorsun ama ikiye karşı bir. Gemios hem buz hem de ateşin gücüne sahip. İşe yaramıyor. Ben tek başımayım. Onlarla boy ölçüşemem. Hayır, asla yapamam.
Sakın bırakma Kenta.
Ha?
İki rakibin olması kimin umrunda Kenta? Sen de yalnız değilsin, tamam mı?
İçindeki güce inan. Ayrıca yanında mücadele eden ortağına da.
Ha? Ortağım mı? Doğru söylüyor. Buraya kadar Sagittario ile geldim. Maç ne kadar zor olursa olsun Sagittario ile sonuna kadar birlikte mücadele ettik. Pes edemem. Sagittario dönmeyi sürdürdüğü sürece olmaz. Başarabilirsin Sagittario. Şu işi bitirelim. Oh!
Ne, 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 ne yapıyor böyle? Şimdiye kadar dönmeyi bırakması gerekirdi zaten. Özel hamlemizde çoktan sahanın dışına da çıkmış olması gerekirdi sevgili kardeşim. Bunların hepsi birinin dikkatsizliği yüzünden oldu. Yani hamlenin zamanlaması senin sayende birkaç saniye geç kaldı. Ne? Yani bunların hepsi benim hatam mı? Sen burada başka bir suçlu görüyor musun? Stratejim tam anlamıyla mükemmeldi dostum. Pekala, madem öyle. Bu işi tek başıma bitireceğim çünkü sana ihtiyacım yok. Gemios! Bekle. Rakibimiz hamle yapmadığı sürece bekleyecektik. Unuttun mu? Dur. Tek bir hamlede işini bitireceğim. Şimdi saldırmalıyız. Fırsat ayağımızda. Ben de bunu söylüyorum. Böylece zafer sonunda bizim olacak. Beceriksiz bir saldırı stratejimi mahvedebilir. He? Beceriksiz bir saldırı mı? Buraya kadar. Sen artık geride dur. Yani mükemmelsin gibi sen hep emir veriyorsun. Burada çarpışan benim. Beni duydun mu?
Aa, yoksa buraya kadar geldikten sonra kardeş kavgası mücadeleyi erken mi bitirecek?
Kes şunu R iki. Seni duymuyorum. İkizlerin vurucu patlaması.
Ah!
Olamaz Sagittario.
Kenta!
Ha, bu iş burada biter.
Hiç sanmıyorum.
Ha?
İkiniz de oldukça güçlüsünüz. Ama bu kardeş mızıldanması sürdükçe bir şeyden eminim. Kaybeden ben olmayacağım.
Ne? Bu da ne?
Tek bir ruhu paylaşıyoruz. Hücum! Hadi hadi fırla yayın alev kıskacı!
Pekala Cemios, fırla! Hayır, hayır, korun!
İşte bu kadar. Sagittario'nun özel hamlesi Cemios'a unutulmaz bir yenilgi tattıracak.
Ha? Ha?
Ne maçtı ama. Son galibimizin adı Kenta.
Harika. Aferin. Kenta kazandı.
Harikaydın Kenta.
İşte bu kadar. Kazandım. Sagittario ile ben kazandım. Bunu biliyordum.
Kenta!
Ah?
Bugün kaybetmiş olabiliriz ama... Ama gelecek sefer böyle bitmeyecek. Bunu unutma!
<laughs> İşte şimdi ikiz gibi davrandılar.
Kenta!
Ha? Ha?
Başardın. Tebrikler.
Seninle gurur duydum.
Aa, biraz acıdı.
Ah işte benim en iyi dostum.
Hey çocuklar, başardım.
Eğlenceli bir maç yaptın. Tebrik ederim Kençi. Ha? Ne?
Pekala millet. Greensville şehri mücadele maçları giderek daha da heyecanlı hale geliyor. Ve sıradaki mücadele...